Şimdi insanlar konuşarak aslında birbirine düşüncelerini söyler, beklentisini söyler, ne algıladığını söyler, ne hayal ettiğini söyler. Duygusunu çok söylemez. Duygusuna çok sıra getirmez. Hatta duygusunu belli başlı iki tane duyguyla dile getirir. Bunlardan bir tanesi öfkedir. Çok öfkelenir. Ama öfke yüzeydeki duygudur. Asıl duygu o öfkenin altında olan duygudur. Bir diğeri de mutsuzluktur. Neden mutsuz olduğunu bilmez, trip atar mesela. Surat yapar. Ama mutsuzdur aslında, ama o mutsuzluğun da altında başka duygular vardır. Ve genelde ne oluyor biliyor musunuz? Bu ikisinin ortak paydası değersizlik. Değersizlik duygusuna temas ettiğinde kişiler partnerlerine kendi sarih, net, açık, dürüst duygularını söylemekten çekiniyorlar. Bazen bilerek, bazen hiç farkında olmadan. O yüzden de sadece konuşmak, sadece düşüncesini, duygusunu, algısını anlatmak yeterli olmuyor.